Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 9 Nisan 2025 ve bu yayınımızda 31 Mart günü İmralı'da gerçekleşen aile görüşmesinin içeriğini konuşacağız. Biliyorsunuz Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın ailesi ve oradaki diğer tutsakların aileleri uzun yıllar sonra ilk defa aile görüşü kapsamında 31 Mart günü İmralı'ya gittiler ve bir görüşme gerçekleştirdiler ve bu görüşmelerde DEM Parti İmralı, DEM Parti Urfa Milletvekili ve aynı zamanda Öcalan'ın yeğeni Ömer Öcalan da bulunuyordu ve Ömer Öcalan bugün Mezopotamya Haber Ajansı'na bu görüşmenin içeriğine dair çok kapsamlı, detaylı bazı açıklamalarda bulundu. Mezopotamya Haber Ajansı bu haberi, bu röportajı Abdullah Öcalan umudumu koruyorum, süreci sonuna kadar götüreceğim başlığıyla yayınladı. Şu anda ajansın sitesinde bulunuyor ve bu röportajı yapan da Mezopotamya Haber Ajansı muhabiri Emrullah Acar. Şimdi arkadaşlar tabii ki Öcalan'la nasıl bir görüşme gerçekleşti, İmralı'daki koşullar nelerdir, Öcalan mevcut süreç hakkında ne düşünüyor ve Suriye'deki, Orta Doğu'daki gelişmelere ilişkin ne düşünüyor, bütün bunlar var. Tümünü aktarmak mümkün değil ama ben özetini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Ömer Öcalan'ın anlattıklarına göre İmralı'daki şartlarda gözle görülür bir değişim yok. Aile gidiyor, bir yerde bekliyorlar ve sonra Öcalan geliyor ve orada konuşuyorlar. Ve tabii ki diğer tutsakların aileleri de anlattılar. Mesela Hamili Yıldırım'ın kardeşi dün yine kendisi de bir açıklama yaptı. Benzer bir şey var, prosedür var, protokol var orada. Tabii tutsakların aileleri her biri kendi akrabasıyla görüşüyor. Yani toplu bir görüşme durumu söz konusu değil ve Ömer Öcalan hem Nevroz'da hem de 8 Mart'ta 27 Şubat deklarasyonuna yönelik sahiplenmeyi Öcalan'a aktardıklarını ve kendisinin de halkın kaygılarına dair bir belirleme yaptığını, halkın kaygılarının doğru olduğunu ama bu süreci sonuna kadar götürmekte ısrarlı olacaklarını söylemiş. Şimdi burada hem Mehmet Öcalan hem Ömer Öcalan 27 Şubat deklarasyonundan sonra halkta bir duygusal bir durumun yaşandığını, duygusal bir türbülansın yaşandığını Öcalan'a aktarıyorlar ve daha sonra DEM Parti'nin Türkiye ve Kürdistan'ın 101 merkezinde yaptığı halk toplantılarından sonra sürecin daha net anlaşıldığını ve sürecin daha net anlaşılmasıyla beraber Halkın Nevrozlara çok daha güçlü bir katılım sergilediğini, katılım gösterdiğini anlatıyorlar. Ve bu arada hemen şunu da belirtmek gerekiyor. Ömer Öcalan ilk defa amcası ve Kürt Halk Lideri Öcalan'la 23 Ekim 2024'te görüşme yapmıştı. Bu ikinci görüşmesi, kendisi zaten anlatıyor. Mehmet Öcalan da, yani Öcalan'ın kardeşi de 5 yıldan sonra ilk defa İmralı'ya gidiyor. Şimdi burada tabii yani işte aile görüşmesi kapsamında da çeşitli şeyler soruluyor ama Ömer Öcalan diyor ki başkan bir siyasi lider, Kürdistan siyasetini etki ediyor. Kürtler açısından da tüm kesimler tarafından da muhataplığı kabul görüyor. Bu süreci sürdürme kararlılığını gösteriyor ve sonuna kadar arkasında olduğunu gösteriyor. Görüşme bu eksende ele alınmalı ama ister istemez duyguların da olduğunu belirtmek lazım diyor. İçeride görüşmenin olduğu yerde 5 dakika bekledik diyor. Başkan kapıdan içeri girdi, merhabalaştık, tokalaştık ve bizim oturmamızı istedi. Bir önceki görüşmede oturduğu yere oturdu. Karşısında iki kişi vardı. Yani Ömer Öcalan'la babası Mehmet Öcalan. Önce gelişmeleri ele alalım. Aktardığınız bir şey varsa onu aktarın. Sonra köy, aile ya da farklı bir şey varsa değerlendiririz, sorarım demiş ve daha sonra köydeki gelişmeler, Lice'yi, çocukluk arkadaşlarını, Mardin'deki Omeryan ailesi, Omeryan aşiretini, yani Kürdistan'daki değişik sosyolojik tabakaları soruyor ve Zoğlu ailesini soruyor. Mesela diyor ki Lice önemli bir yer. Lice demek Diyarbakır demek, Diyarbakır demek çözüm ve barış demek. Böyle bir ifade kullanıyor. Akrabalarını, arkadaşlarını, bütün aile çevresini soruyor. Şimdi arkadaşlar tabii Emrullah Acar diyor ki görüşmeniz boyunca en fazla hangi konuda konuştunuz, nelere dikkat çekti? Ömer Öcalan da diyor ki görüşmenin ilk 40 dakikası Suriye, Rojava Federal Kürdistan Bölgesi, İran, Rojhilat ile ilgili yoğun değerlendirmeleri oldu. DEM Parti ile ilgili değerlendirmeleri oldu. İstanbul ile ilgili değerlendirmeleri oldu. İstanbul'la ilgili değerlendirme fazla açılmamış ama DEM Parti ile ilgili Ömer Öcalan diyor ki şu anda anketler bizim %13 civarında oy aldığımızı söylüyor. Öcalan da buna diyor ki şaşırıyor. Yani %13 değil %20'nin üzerindedir sizin potansiyeliniz ama yeterince çalışmıyorsunuz. Çalışmalısınız. Ev ev gezmelisiniz, sokak sokak gezmelisiniz ve yoğun bir şekilde örgütleme yapmanız gerekiyor diyor. Çünkü diyor kendisi de çocukluğunu anlatıyor. Diyor ki ben namaz kıldığımda da namaz grubum vardı. Okula gittiğimde de okulda da grubum vardı. Ben gittiğim her yerde örgütleniyorum, örgütlüyorum ve örgütleniyorum diyor. Devamında Rojhilat'taki Nevroz kutlamaları da kendisine aktarılıyor. Özellikle de Ürmiye'deki yoğun katılımın ve buradaki çeşitli provokasyonları aktarıyorlar. Çünkü burada işte Azeriler üzerinden bir provokasyon çıkarılmaya çalışıldığı belirtiliyor. Öcalan da diyor ki Azeriler bizim dostlarımızdır. İlişkilerimiz o dönemden beri de vardı. Azeriler düşünce ve fikriyatımıza yakın insanlardır. Ve tabii ki 29 Mart'ta Frankfurt'taki Nevroz kutlanmasını da aktarıyorlar. Evet, bizim çağrımız halkımız tarafından sahiplenildi diyor. Bu konuda da Nevroz'a katılan ve sahiplenen herkese selamlarımı iletiyorum. Nevroz ve Ramazan bayramlarını kutluyorum. Birleşmiş Milletler, Almanya, Amerika, Rusya ve Çin'in aktarımlarını da yapıyorlar ve bu konuda da Öcalan değerlendirmelerde bulunuyor. Şimdi burada Suriye meselesine ilişkin özellikle de Alevilere yönelik katliama ilişkin de değerlendirmeler yapıyor. Diyor ki biz bunu kabul etmiyoruz. Nusayri Alevilerin katledilmesini büyük bir tepki gösteriyor, öfke gösteriyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir şey olamaz. Alevilere dönük katliamı doğru bulmuyoruz. Kaç kişi katledildi şeklinde soru soruluyor. 2000'den fazla kişinin katledildiği aktarılıyor. Çoluk, çocuk, kadın önüne gelene kim yapıyorlar? Bu işitvari bir yöntemdir. Bunu kabul etmiyoruz. Nusayri Alevilerin hakkı, hukuku korunmalıdır. Dürzilerin hakkı ve hukuku korunmalıdır. Kürtlerin oluşturduğu sistemlere benzer sistemler oluşturabilirler. Birbirleriyle bağlantı kurabilirler ve bu işitvari yöntemleri kabul etmemeleri gerekiyor yönünde değerlendirmeler yapıyor. Şimdi ve burada Suriye'deki şu anki merkezi yönetimi de eleştiriyor. Aslında arkadaşlar burada Öcalan'ın daha önceki savunmalarından, kitaplarından da yola çıkarak baktığımızda Öcalan'ın projeksiyonu nedir Suriye ile ilgili? Aslında bu HTŞ, IŞİD'vari yöntemlerin Suriye'de ve Orta Doğu'da herkes için tehlikeli olduğunu ve tutunamayacağını söylüyor ve burada aslında Öcalan'ın belki de düşüncesi şu şekilde, yani bütün eski konuşmalarını ve şu son değerlendirmesini de bir araya getirdiğimizde Dürziler, Kürtler, Aleviler, Demokrat, laik Araplar bir araya gelip aslında Suriye'ye sahip çıkabilirler. Yani Suriye'nin bu IŞİD'vari HTŞ zihniyetine, IŞİD zihniyetine teslim edilmesini Öcalan hiçbir açıdan ne politik ne de ideolojik olarak kabul etmez. Yani onun ideolojik referanslarından yola çıkarak bunları belirtme gereği duyuyorum. Şimdi burada diyor, halkın kaygıları anlatılıyor. Diyor ki Sayın Öcalan'a halkın size inancı tam, sizin ortaya koyduğunuz çağrının arkasındadır. Sizin düşüncelerinize size inanıyorlar ama 2015 çözüm sürecinin sonunda 2019 ve 1993 yıllarında yaşananlardan kaynaklı kuşku ve şüpheleri var diye aktardık diyor Ömer Öcalan. Bunun üzerine diyor başkan dedi ki halk haklıdır.
Doğru noktadadır. Doğru düşünüyor. Ama ben bu süreci yürütmekte ve bu süreci sonuna kadar götürmekte kararlıyım. Umudum da vardır ve bunun için çalışıyorum. Yani burada ne anlıyoruz? Öcalan başlatmış olduğu bu süreci 27 Şubat 2025 Barış ve Demokratik Toplum çağrısının Kürtlere ve Orta Doğu'daki büyük bütün halklara büyük kazanımlar getireceğine inanıyor. Bunun için çalışıyor. Dolayısıyla bu şu anda muhatapları tarafından gerekli karşılığı bulmamış, muhatapları gereken adımları atmamış olmalarına rağmen Öcalan bunun doğru olduğunu ve sonuna kadar götürmekte kararlı olduğunu söylüyor. Hatta geçen Mehmet Öcalan'ın da aktarımı vardı. Mehmet Öcalan ne demişti? Demişti ki başkan dedi ki bizde kırılma olmaz. Biz sözümüzün arkasındayız. Karşı tarafta kırılma olursa onu bilemeyiz. Dolayısıyla Öcalan'ın sürece ilişkin belirttikleri budur. Şimdi tabii süreçle ilgili başka teknik bilgiler var mı yok mu? Zaten onu Ömer Öcalan diyor ki bir şey var, heyet var. DEM Parti İmralı heyeti, süreci onlar götürüyorlar. Dolayısıyla özellikle de bu görüşmenin bir aile görüşmesi olduğunun altını çiziyor. Ve burada Öcalan'ın kardeşiyle Cemil Bayık'la çocukluğunda yaşadığı bazı anekdotlar aktarılıyor. Mehmet Öcalan diyor ki siz Cemil Bayık'la eve geldiniz. Babam size dedi ki bakın bu Kürtlük davası zordur. Şeyh Said bunu yaptı. Arkasında ailesi, aşireti vardı. Ona rağmen onu idam ettiler. Siz kimsesizsiniz. Sizin arkanızda kimse de yok. Bu Kürtlük davası, Kürdistan davası sosyalist davadan, komünizmden daha tehlikelidir şeklinde o çocukluk, gençlik anıları aktarılıyor. Ve Öcalan da buna diyor ki evet diyor doğru. Diyor bize babam dedi ki siz Kürtlük davasına girmişsiniz. Şeyh Said de bu yoldan geçti. Büyük bedeller ödedi. Onun aşireti vardı, ailesi vardı ve çevresi vardı. Sizin kimseniz yoktur, aşiretiniz de yoktur. Bu davada zorlanırsınız, ezilirsiniz dedi. Ve Ömer Öcalan da diyor ki işte bu kimsesizler ile başlayan bir mücadele milyonlara ulaşan bir halk hareketine dönüştü. Büyük fedakarlıklar ile buraya geldi. Kimsesizlerin hareketi şu anda milyonlar tarafından sahipleniyor. Şimdi tabii arkadaşlar yani röportaj gerçekten önemli bir röportaj ve birçok detay, birçok ayrıntı var. Burada Ömer Öcalan diyor ki diyor önemli olan herkesin bu süreci sahiplenmesidir. Halk bu sürece sahip çıktı. Büyük onurlu barışı inşa etmek için halkımızla birlikte elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. İmralı Adası'nda büyük bir fedakarlık, büyük bir emek, mücadele verilmekte. Onurlu bir barış için halkımız bu sürece destek veriyor. Halkımızın daha fazla destek vermesi, sahiplenmesi gerekiyor. Bu sahiplenmeyi Türkiye metropollerine taşıyarak herkesin yetkilileri adım atmaya zorlaması gerekiyor şeklinde bir şey de var.
Bir görüşü de var ve muhtemelen şimdi yarın DEM Parti İmralı heyeti Tayyip Erdoğan'la görüşüyor. Bu görüşmelerden sonra da bazı açıklamalar olacak. Devlet şu anda, iktidar devlet şu ana kadar üzerine düşeni yapmamış, adım atmamış. Ama öyle anlaşılıyor ki Ömer Öcalan'ın ve yarın yapılacak görüşmeden de anlıyoruz ki süreç şu anda istenilen şekilde yürümese de bitti, dondu şeklinde çeşitli tanımlar yapmak da doğru değil. Çünkü sürecin bitmesini, bu süreç bitti, artık yürümüyor, dondu, artık yapılacak bir şey yok diyecek olan yine Abdullah Öcalan'ın kendisidir. Süreci başlatan, çağrısıyla bu sürece ivme kazandıran kendisidir. Dolayısıyla kendisinin de görüşü özetle bu şekildedir. Halkın kaygıları, endişeleri yerinde olmakla, halk haklı ve doğru olmakla beraber bu süreci sonuna kadar götürmekte kararlıyım diyor ve bunun için mücadele ediyorum ve bu mücadele devam ediyor. Gelişmeleri takip edip sizinle paylaşırız. Şimdilik bu kadar. İyi günler.